İsterseniz de banka tarafından Şeker Bank'a bakalım.
Yani ben e, bankacılık deyince e, çok aklıma gelen e, bankalardan biri değil açıkçası Şekerbank.
Hı hı.
Hani e, daha iyi alternatifler var bana kalırsa.
Alternatifleri de çok kısa konuşalım sonra.
Yani Yapı Kredi Bankası olabilir, Akbank olabilir. Hani bunlar e, sektör giderken gidebilecek, e, sektör negatifken de durabilecek bir hisseler. Yani piyasadan bir şey bekliyorsanız, banka hareketi bekliyorsanız gidip de Şekerbank almazsınız ya da T S K B almazsınız.
Hı hı hı.
Yani bu çok net çünkü piyasadaki hareketler de bunu gösteriyor zaten. Şu geçen seneki Eylül hareketi hatırlarsın. E, ciddi spekülasyonlar olmuştu. Sonra düzeltmesini yaşadı. E, şu an zoraki duruyor buralarda. Yani bir yere gittiği geldiği yok. Yani e, çok teknik olarak hani bana hani şu hareketin daha sindirilemediğini gösteriyor. Ben olsam hani burada mümkün olduğu kadar şu aşamada uzak durmayı tercih ederim.
Evet. Peki Akbank'a ne dersiniz?
Dediğim gibi mesela Akbank e, şimdi bankacılık tarafı evet yani şu an gidiyor ve gitme potansiyeli de var.
Akbank'a da sormuşlar araya.
Şimdi Perşembe günü e, Hazine ve Maliye Bakanı e, Mehmet Şimşek bankacılarla bir araya gelecek.
Evet.
E, şimdi burada bankalara yönelik bir rahatlama beklentisi piyasada çok kuvvetli. Ve eğer e, ekonomide bir rahatlama, yani rahatlamadan kastım iş talebi patlatacak falan değil. Yani böyle piyasaların işleyişini normalleştirmek istiyorsak bizim bankacılık sektöründe bazı düzenlemeler yapmamız lazım. Bu görüşmeler bunun işareti.
Evet.
Bu da bankacılık lehine bazı hamlelerin gelebileceğini bence işaret ediyor. O nedenle bankacılık sektörünü ben kısa vade için beğenmeye devam ediyorum.
Hı hı.
Yani şu bölgedeki zirve seviyeler on dokuz on dokuz buçuk. Buraların bu hafta yukarı yönlü test edildiğini görebiliriz.
Test edilebilir.
Ben izlemekte fayda olduğunu düşünüyorum.
Perşembe günü, Cuma günü özellikle
Aynen. Akbank, Yapı Kredi burada bankalar tarafında da öncelikli tercihleri olabilir diye düşünüyorum.
tercih olur. Tamamdır. Saatimiz dolmuş. Kalan hisselere de yarın bakıyor oluruz. Ee, herkese bizi dinlediği için teşekkür ederiz.
Evet.
Güzel bir hafta dileriz şimdi.
Mako süre bitti demek için karşımızda böyle saat şeyi gibi sallanıyor.
Evet.
Biz buradan sürenin bittiğini anlıyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
Ona da selamlar olsun. Herkese iyi haftalar olsun.
İyi haftalar.